Gördüm. Gördüm büyük geliyor.
Fotoğraf alalım bir saniye.
Antalya Akseki Değirmenlik Mahallesi'nde yaşıyorum. Bundan 30 sene önce hiç bu yaban hayvanlarını köy içinde görmüyorduk. Şu an için hayvanlar Değirmenlik köy halkına çok sıcak baktığı için ve bize ziyan gelmediği için bütün hayvanlar köy içine inip geliyor. Yazın yaylaya çıkıyorlar sıcak olduğu için. Kışın Şubat, Mart ayarsı köyümüzün içine inip geliyorlar. Yeşilliklerde yaylıyorlar. Burası milli parklar olduğu için, bir de halkımız çok duyarlı olduğu için kaçak avcı giremiyor. Yani en ufak bir kaçak avcı geldiği zaman hemen bütün köylü hemen ihbar ediyor. Ve köylümüz bu hayvan içinde çok duyarlıdır. Köy halkı bu hayvanları hem seviyor hem de köyümüzün bir güzelliği olduğu için bu hayvanlar çok rahat köyün içine inip geliyorlar ve hayvanlar hani gayet hiç kimseden korkmuyorlar. Evlerimizin önüne kadar iniyorlar.
Halklarımız duyarlı olduğu için hayvanlar gayet şeydir, korkusuzdur. Yaban hayvanı olduğu için. O yüzden bir hayvanların şeyi yoktur, problemi yoktur insanlardan. Ama hayvanların bir duyarlılığı vardır. Yabancı kişi geldiği zaman yabancı halkın kokusunu aldı mı 100 metre ileriden hayvanlar kokuyu alıyorlar. Ama bir köy halkının kokusunu bildiği için hayvanlar köylülerden kesinlikle korkmuyorlar. Burası Gidengelmez dağlar, Toros dağlarıdır. Yazın hayvanlar yaylaya giderler. Kışın köy içine inip geliyorlar. Hele Mart'la Nisan arası köyün içinde yeşillik olduğu için evlerimizin önüne kadar geliyorlar. Şimdi burası normalinde cumartesi pazar günleri Beyşehir, Seydişehir, Konya, Akseki, Antalya, Manavgat tarafından bütün halk bu hayvanları seyretmeye geliyorlar. Ve baktıkları zaman var ya, hayvanları var ya, hani çok seviyorlar. Ve köylünün bu kadar duyarlı olduğunu bildikleri için var ya, ben bu köyle teşekkür ediyorum. Burası Milli Parklar, av korumanın üzerinde. Burası hani milli parkların bekçileri var ama en çok köylüler koruyor bu hayvanları. Hani köylüler hayvanları daha çok koruyor milli parktan ama yine de av koruma da koruyor. Burası Gidengelmez Dağları. Bunun arka tarafı çöldür. Hani normal bir vatandaş gidip de orada av yapamaz kesinlikle. Ama hayvanlar aşağıya inip geliyorlar. O yüzden hem de millet çok seyrediyor.
Evet. Gördüğünüz gibi yaban keçileri de yaylıyorlar. Bunların burada rahat gezmesinin sebebi de bildiğiniz gibi bizlerin koruması, bunlarla iç içe olmamız. Bu da tabii bizim için bir gurur verici bir durum. Gördüğünüz gibi işte hayvanlar gayet rahat. Buranın turizme açılmasını istiyorum. Bu memlekette bizim Türkiye'de burada ilk defa böyle bir yerin olduğuna inanıyorum. Burası gördüğünüz gibi çok hoş ve güzel bir memleket.
Bizi görüyorlar, kaçma.
Gördüm bir hani geliyor.
Fotoğrafları alalım bir saniye.